Altıncı Daire-i Belediye. Beyoğlu Belediyesi'nin kökleri Osmanlı İmparatorluğu'nun Tanzimat dönemiyle başlayan modernleşme hareketlerine dayanır. Tünel Meydanı'nın hemen bitiminde Şişhane tarafına bakan bu muhteşem yapı, İstanbul'da ve Türkiye'deki belediyecilik tarihinin günümüze dek gelebilmiş en önemli eserlerinden biridir. on dokuzuncu yüzyılın ortalarından itibaren Osmanlı Devleti şehircilik kavramını keşfetmeye başladı. Bu dönemde modern belediyecilik hizmetlerinin batılı ülkelerdekine benzer şekilde yürütülmesi gerektiğine karar verildi ve bu doğrultuda düzenlemeler yapıldı. Sultan Abdülmecit döneminin ünlü sadrazamı Mustafa Reşit Paşa'nın öncülüğünde şehir yönetimini modernize etmek üzere Şehir Komisyonu kuruldu. Bu komisyon, Paris Belediyesi'ni model alarak İstanbul'u on dört belediye bölgesine ayırdı. Bu bölgeler arasında altıncı bölge olarak belirlenen, yabancı ve azınlık nüfusun yoğun olduğu Pera, elçiliklerin de bu bölgede bulunması nedeniyle pilot bölge olarak seçildi. Böylece bin sekiz yüz elli yedi yılında Beyoğlu'nda modern belediyecilik hizmetleri başladı. altıncı dairenin başına Avrupa görmüş, bilgili bir şahsiyet olan Kamil Efendi getirildi. O dönem Pera'nın ileri gelenlerinden Kont Antoine Alleon, Banker Camondo gibi isimler belediye yönetiminde yer aldılar. Beyoğlu Belediyesi'nin kuruluşuyla birlikte bölgede birçok yenilik gerçekleştirildi. Cadde-i Kebir'in genişletilmesi, sokakların hava gazıyla aydınlatılması, bin sekiz yüz altmış dört yılında atlı tramvayın hizmete girmesi, sokak isimlerinin ve bina numaralarının belirlenmesi gibi çalışmalar bu dönemde yapıldı. Ayrıca sokakların temizlenmesi için ekipler kuruldu ve İstanbul'da ilk modern belediyecilik uygulamaları hayata geçirildi. Bütün bu hizmetlerin paralelinde bölgeye yaraşır bir belediye binasının yapımı için çalışmalar başladı. Belediye Başkanı Edouard Black Bey'in döneminde İtalyan mimar Giovanni Battista Barborini'ye altıncı Daire adıyla neoklasik bir bina yaptırıldı. bin sekiz yüz doksan yılında hizmete giren bu bina Haliç manzaralı olup bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Beyoğlu Kaymakamlık binası olarak kullanılmış, sonrasında yeniden belediye binasına dönüştürülmüştür. Beyoğlu Belediyesi'nin kurulması, bölgenin İstanbul'un diğer bölgelerine göre öne çıkmasındaki en büyük etkenlerden biridir. Belediyenin ilk başkanı Mehmet Kamil Bey, belediyenin başına getirildiğinde öncelikle bir kadastro haritası çizildi ve belediye sınırları belirlendi. Sokakların temizlenmesi, düzenlenmesi, parke kaplanması, lağım ve su yollarının yapılması gibi hizmetler planlı bir şekilde uygulandı. Taksim ve Tepebaşı'nda halka açık bahçeler yapıldı, sokaklara isimler ve evlere numaralar verildi. Beyoğlu, Levantenlerin rahat yaşayabileceği bir bölge olarak düşünülmüştü. bin sekiz yüz altmış yedi yılında Cadde-i Kebir'e Fransızca Grande Rue de Pera ismi verildi ve sokak tabelaları Fransızca olarak değiştirildi.
Beyoğlu Belediyesi, modern şehircilik anlayışının bir sembolü olarak Osmanlı İmparatorluğu'ndan günümüze kadar uzanan tarihi boyunca önemli hizmetler sunmuştur. Bugün de Beyoğlu Belediyesi, restore edilmiş tarihi binasında hizmet vermeye devam etmektedir. iki bin on altı yılında yapılan restorasyon çalışmalarıyla ve modern eklemelerle bina günümüz ihtiyaçlarına uygun hale getirilmiştir.